Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oldukça pratik ve sağlıklı bir yemek tarifi paylaşmak istiyorum. Güveçte zeytinyağlı taze fasulye. Öncelikle iki adet orta boy soğanımızı ince ince kıydıktan sonra yarım çay bardağı kadar zeytinyağıyla güzelce kavuruyoruz. Üzerine ayıklanmış bir kilogram kadar taze fasulyeyi yıkadıktan sonra ilave ediyoruz. Üzerine iki çay kaşığı tuz ilave edip üç adet küp şeker ekliyoruz. Küp şeker sebze yemeklerine hem parlaklık hem de lezzet katıyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha sonra küp küp doğradığımız üç adet domatesimizi, bir yemek kaşığı salçamızı ve bir çay bardağı suyu güvecimize ekliyoruz. Daha sonra yıkadığımız yağlı kağıdı, yağlı pişirme kağıdını güveç kabımızın üzerine güzelce kapatıp kapağını kapatıyoruz ve yaklaşık en kısık ateşte iki saat pişmeye bırakıyoruz. iki saatin sonunda yemeğimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.